Çok iyi geldi. <laughs> Bu gece uzun olsun.
Hı hı.
Dertleşelim, takılalım. Yani bunu bile bile aslında lades.
Doğru.
Çok aptalca.
Yani elimi soktum şu an ama yani çimen bu.
Ama bir şey gerekiyor. Düzenek.
Aa, film ekimi değil, Boğaziçi Film Festivali.
Film ekimi değil, Boğaziçi Film Festivali. Sara bak.
Şuna. Buna geldik.
Elektrik gitti gerçekten.
Yaşanan arızanın giderilerek 2 saat içinde enerji vermesi öngörülmektedir. 2 saat.
Ne?
Nişantaşı'na gelebilir misin demiş. Gelirim.
Oh my god, I'm insane.
Düşünmek istiyorsun kendi kendine gözlerini kapatıp.
Gözlerimi kapatıyorum. Ve sıcak değilmiş. Sara. <laughs>
Bu. Tamam. Sıfır başlangıç. Sakin. Yarısı yok, görmedim ama. Oluyor mu?
Evet, tamam.
Az önce ölüyorduk. <laughs>
Sokaklarında bir çizim testi. Burası. <laughs>
Aa.
Aynısı değil mi? Bence aynısı.
Evet. Burada yemek yiyeceğiz. Kardeşler resmen. Hop. Sokağa çek. Ceyda bunları birleştirdim mi?
Olur. Çok tatlısın. Arkam çok garip görünüyor.
Makinelerimizi atılır.
Güvenli alana git bence. <laughs>
Geri yani. <laughs>
Tamam, görmüyor musun şarkıyı?
Çok merak ettiğim için kalkmıştım zaten.
No idea.
Çok iyi gözüküyor senin arka marka ya. Aa, harika bir şey çektim ya.
Nasıl görünüyor?
Şey.
That makes you a killer. Kendimi de görebiliyorum. Requiem for a Dream sahnesi.
O benim gerçekten çok şey bir filmim ya.
Bir yerlerde oluyordu sanki. Şu şeyin üzerinde yok mu?
Yani görmüyorum.
Ön tarafta aşırı, arkası hiç gözükmüyor.
Kamerada da gözüküyor. Ah! Ne?
What the fuck?
Ne alaka? Ödüm koptu.
Kırıldı galiba. Ha yok, su düşmüş.
Kendi kendine şey, anarşistlik yapabiliyor. <laughs> İlgi çekiyor falan diyor.
Ice'ın kendisi.
Her şey.
Serra'nın tarzı gerçekten müthiş.
Bence.